Herkese merhaba. Skodam Superb kanalına hepiniz hoş geldiniz. Skoda Superb'e neler yapılır aksesuar olarak aracımı aldım, birkaç değişiklik yapmak istiyorum, fikir edinmek istiyorum diye merak edenler bu videoyu izlemesini tavsiye ederim. Part iki videomuzu çekiyoruz. Part bir videosunu sağ üst köşeden erişip izleyebilirsiniz. Öncelikle bu kılıflardan bulabilirseniz eğer, e, bunu İran'dan getirten bir arkadaşım hediye etmişti. Daha sonra Türkiye'de bunun kadar kalitelisini bulamamıştık. Ama halen daha uğraşıyoruz. Temin edebilirsek adresini size muhakkak ulaştırıyor olacağım, paylaşacağım. Çünkü şu şekilde şurası çıktı ama arkadan gösterirsem daha iyi olacak. Şöyle aracın üzerine koyuyorsunuz. Daha sonra şuraya ceket asmak için bir aparat alabilirsiniz. Fazlasıyla iş görüyor. Altından bir aparatı daha vardı ama onu çıkarttım ben. Bir poşet vesaire asıyorsunuz alışveriş yaptığınızda buradan dökülmeden kullanım sağlıyorsunuz. Şurada bir gözlük koyma aparatı temin ettik. Bundan alabilirsiniz. En çok herkesin dikkatini çektiği burada Skoda lambasının yurt dışından temini artık Türkiye'de de bazı noktalarda satılıyor hale geldi. Bundan alabilirsiniz. Bu çentikle çıkıyor. Yerine Skoda yazılı lambayı takabiliyorsunuz. Yine sağ üst köşeden bunun nasıl yapıldığına dair, nereden temin ettiğimize dair videoya ulaşabilirsiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum. beş yüz doksan beş litre bagaj. Kılıflarımızı sağ taraftan da gösterelim.
Şu anda esas Xiaomi'nin yetmiş Mai modelli kamerası takılı değil. Ancak muhakkak aracınızda bir tane olsun araç kamerası. Dış olarak aksesuarına gelecek olursak alt tarafta nikelajlarımız mevcut. Aracımız temiz değil ancak krom nikelajları görebiliyorsunuz. Ben orta şeritini takmadım ama bu haliyle çok güzel. Özellikle otobanda çok güzel duruyor. Bundan N on bir nokta com'da uygun fiyata temin edebileceğiniz bir sürü adres var. Krom nikelajlardan aracınıza yapabilirsiniz. En uygun fiyatlı olsun derseniz bu modeli bulabilirsiniz. Aracı aksesuar olarak yapabileceğiniz otomatik vites araçlar için sol ayak dayama yerine bir krom nikelaj, gaz pedalı ve fren pedalı için krom nikelaj. Bunları yurt dışından getirttirdim ben, AliExpress üzerinden. Linkini yine aşağıya eklemeye çalışacağım. Ee, gayet sağlam ve şık, ancak henüz bunun montajını yapmadım. Muhtemelen de yapamayacağım. Ee, daha sonra bunu çekilişle bir arkadaşımıza hediye ediyor olabilirim. Henüz karar vermedim. Yorumlarınızı bekliyorum. Yerini göstereyim. Bu buranın. Çok şık duruyor. Gaz ve fren yeri de. Aksesuar Part iki videomuzu tamamladık. Sizin de varsa önerileriniz yorum kısmına belirtebilirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.